Merhabalar herkese. altı yüz bin T L ödüllü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı Türkiye İş Bankası Satranç Kupası turnuvası bugün başladı. Ülkemizin en önemli satranç sporcuları bu turnuvada yarışıyorlar. Benim sizle paylaşmak istediğim oyunda beyaz taşlarda uluslararası usta Ediz Gürel var. Siyah taşlarda ise büyük usta Cem Kaan Gökerkan oynuyor. Bakalım altmış dakika tempolu bu mücadelede neler yaşanmış. Beyazların E dördü ile oyuna başlıyoruz. Siyahlarda Cem Kaan C beşte Sicilya savunmasını tercih ediyor. At F üç hamlesinden sonra D altı, fil B beş şah çekilince de bu şah at D yedi ile engellenmiş. A dört hamlesini tercih ediyor burada Ediz. At F altı ile E dört istenince at C üç ile orası engellenmiş. G altı fil G yediden gelişecek. Beyazlar kısa rok atarken siyahlar filini G yediden geliştirdi. Şimdi kaleye bir merkezi hatta o kale gelirken siyahlar da kısa rokunu atıyor. A beş hamlesiyle beraber Ediz vezir kanadından alan kazanmaya devam etti ve Cem Kaan A altı ile birlikte şimdi B beşteki fili istedi. O fil F bir karesine kadar döndü. Ediz'in röportajını izleme fırsatı buldum. Ve fil F bir hamlesine kadar tabii ki daha önce bakmış Ediz Gürel ve iki tarafında dediğim gibi çok kuvvetli oyuncular olduğunu tekrar hatırlatmamda fayda var ve açılış hazırlıkları çok daha ilerisine kadar gidebiliyor. Burada B beş hamlesini tercih ediyor Cem Kaan. Filini B yediden geliştirmek isteyecek. A çarpı B altı ile geçerken alınmış o piyon ve fil B yedi. B altıyı geri almakta vakit kaybetmeden zaten rakibin savunması mümkün değil diye fil B yedi ile gelişimini sürdürüyor burada Cem Kaan Gökerkan. D üç hamlesiyle hem siyah filin önü açıldı hem E dört desteklendi. A beş hamlesinden sonra kale A iki geliyor ve at çarpı B altı alındı. Şimdi açılışa baktığımız zaman yani B hattının, B hattının açıldığını görüyoruz ve bu B iki piyonu ile alakalı baskılar yaratmaya çalışacak siyahlar anladığım kadarıyla. Fil E üç hamlesinin ardından fil C altı oynandı ve H üç at G dörde gelsin istemiyor. At G dörde gelseydi fil F dört oynayacaktı muhtemelen. Ediz vezir C yedi hamlesiyle vezir de kendine yer bulurken kale bağlantısı sağlandı. Çok muhtemelen bu kale B sekizden değerlendirilecek. Vezir D iki ile beraber vezir fil bataryası H altıya doğru çok güzel bakıyor. Kale F B sekiz hamlesinden sonra da fil H altı gelmiş. Şimdi özellikle şah kanadını savunan, şah kanadındaki koyu renkli kareleri savunan bu filleri değişmek kritik olabiliyor. Yani fil H altı, özür dilerim, fil H altı, vezir H altı gibi hamlelerden sonra tabii ki bu atın da şah kanadına bakmalarıyla beraber H yedi karasında, H yedi karesinde baskı oluşturulabilir. Fil H sekiz hamlesi geliyor burada. Cem Kaan Gökerkan'dan filleri değişmek istememiş. At D bir. Burada atın F beşe doğru manevra ettiğini izleyeceğiz. Siyahlarsa A dört ile beraber vezir kanadında alan kazanmaya ve baskılarını arttırmaya çalışacak. At E üç hamlesinden sonra bir de C dört geliyor şimdi Cem Kaan'dan. C dört Güzel bir hamle. Hem bu piyon zincirine bir bakış attı hem de C çarpı D üç almak istiyor şu anda. Rakip Ediz bu piyonu alamaz. Alırsa, daha doğrusu alabilir satranç kuralları dahilinde ama alırsa E dörtteki piyonun boşta kalacağını görüyoruz. Bu yüzden Ediz Gürel burada at D dörde yerleştirmiş ve C altıdaki fili istemiş. O fil verilmiyor. B yediye dönüyor ve şimdiki hamle at E F beş. Daha önceki plan buydu zaten. Atı D bire gittikten sonra F beşe kadar geldi ve bu atı feda etti Ediz ama bu feda şu anda alınamıyor. Çünkü eğer alınırsa vezir G beş hamlesi var. Şah çekilecek, siyahların tek hamlesini de vezir G yedi ile birlikte mat olduğunu görürdük. Burada Cem Kaan Gökerkan'ın hamlesi atını C sekize koymak olmuş. Bu at hem E yediye baskı yapıyor hem de D altıya baskı yaptığını düşünebilirsiniz. Çünkü direkt atı kovmaya çalıştığımız zaman E altı ile at B beş gibi bir hamle var. Hem vezir istenecek, atı C sekizde düşünmeyin. Hem de iki atın birden D altıya baktığını ve düşürdüğünü görecektik. Şimdi at C sekiz hem E yediyi hem de D altıyı desteklemiş durumda. Ediz burada kale A üç oynuyor ve kaleyi C üçe gelerek bu C dört piyonunu açmaza alıp rakip vezire de bazı tehditler oluşturmak istiyor. Cem Kaan şimdi E altı ile F beş atını oradan kaldır demiş Ediz'e ve Ediz o atı E üç karesine geri dönerken vezir C beş ile beraber bir de D dört atına baskı yapılmış. O at da F üç karesine geri dönünce at B altı, at C sekizdeki konumundan tabii ki memnun değil. At B altıya geliyor. C dörde de desteğini yaptı. D beş gibi önemli bir kareye de baktı ve şimdi Ediz'in hamlesi at G beş. At G beşte şah kanadında F yedi gibi E altı gibi yerlere bakıyoruz ama şu anda çok da görünür bir şah kanadı hücumu yok beyazların. Buradaki hamle vezir A beş de gelmiş Cem Kaan'dan. Gel diyor vezirleri değişelim. Vezirleri değişmek istememiş Ediz Gürel. C üç ile burayı engellemiş ve şimdiki hamle fil G yedi. Fil G yediden sonra artık yani fili değişmemenin yolu pek kalmadı gibi fil çarpı G yedi, şah çarpı G yedi hamlelerinden sonra da tabii şöyle bir durum var. D çarpı C dört alınıyor. Sebebi de şu. Ya vezir çarpı G beş boşta değil mi? Fil H altıdan değiştikten sonra burayı kim savunuyor? Vezir çarpı G beş alamıyor burada Cem Kaan çünkü at F beş gibi bir hamle var. Ver şahı, ver veziri olacak. E, vezir çarpı F beşe de E çarpı F beş var. Bu yüzden vezir çarpı G beş alınamıyor ve oyunun en kritik konumlarından bir tanesi. Bu G beşteki atı geriye göndermek isteyen Cem Kaan H altı hamlesini oynuyor. H altı ile beraber şimdi at istendi. At normal bir şekilde F üç karesine dönmek isteyecek ama Ediz'in aklına başka bir plan geliyor ve burada at çarpı E altı ile birlikte o atını feda ediyor Ediz Gürel. At çarpı E altıdan sonra ya bu atı almamak mümkün değil. Bir de D altı istekte kaldı burada. F çarpı E altı hamlesinin ardından da şimdi vezir çarpı D altı ile birlikte siyah şahın birazcık sıkıntılar yaşayacağını görüyoruz. Piyon zinciri istemediği bir piyon zinciri kaldı. E altı piyonu da şu anda istekte. Fakat Cem Kaan alet önde, bunu da söylemek lazım. At C sekiz ile birlikte Cem Kaan bir tuzak atıyor aslında Ediz Gürel'e. Çünkü eğer normal gözüken vezir çarpı E altı hamlesini oynarsanız büyük bir hata yaparsınız. Kale A altı ile birlikte şimdi beyaz vezirin haline bakın. Vezir Tahtadaki en kuvvetli taş çok fazla yere gidebiliyor fakat beyazların şu anki veziri hiçbir kareye gidemiyor. Siyah taşların hakimiyeti altındaki kareler yüzünden, bu yüzden vezir düşerdi. Ama Ediz de vezir çarpı E altı almıyor burada. Vezirini D iki karesine dönüyor ve oyuna devam etmek istiyor. Hala keskin bir konum. Süreler gitgide azalıyor. Cem Kaan'ın bayağı bir süre sıkıntısı var olduğunu hatırlıyorum burada ve burada siyahlar birazcık üstünmüş konumda. Eksi bir kadar üstünlük veriyor bilgisayar ve hamleler vezir C yedi gibi şaha destek olabilen ve normal bir şekilde konumu daha sağlamlaştırmaya yönelen hamleler. Fakat Cem Kaan burada fil çarpı E dört ile birlikte E, E'deki piyonu yok ediyor. Fakat bu yok ediş onun adına büyük bir hata olarak dönecek. Çünkü E hattını yarı açık bir hat haline getirdi. Nasıl kullanacağız o hattı? At G dört ile beraber kullanmaya karar veriyor burada Ediz Gürel. Şimdi at çarpı F altı isteği var. Kale E dört isteği var. Gördüğünüz gibi bu taşlar birbirine bağlı ve Cem Kaan at çarpı G dört ile devam edince de H çarpı G dört alındı. Şimdi fil istekte kaldı. Filden de daha ziyade E altı piyonu da dolaylı yoldan istekte ve bu fil buralara gidemiyor çünkü rakip piyonlar o kareleri savunmuş durumda. Cem Kaan filini C altıya çekerken kale çarpı E altı ile beraber bu şahın yalnızlığı bir kez daha yüzüne vuruldu şu anda. Bu taşlar pek de yardımcı olmuyor G yedideki şaha ve hamle vezir C yedi ile birlikte geliyor. C altıdaki fil savunuldu şimdi ve diğer hamle Cem, Ediz Gürel'den vezir D dört ile beraber tekrar şah çekmek olmuş. Şah H yedi karesinde en azından biraz güvenliğe giderken bir de fil D üç beyaz taşlar bir anda oradaki piyonların dağılması ile birlikte siyah şahın üstüne doğru gelmeye başladı. G altıdaki piyon istekte kaldı şimdi. Nasıl savunulabilir derseniz burada vezir D yedi ile devam etmiş Cem Kaan. Eğer at E yedi gibi bir hamleyle G altıyı savunmaya devam etseydik beyazların bir de vezir F altısı vardı. Hem G altıya çok kuvvetli bakışlar, hem C altıya bakışlar, hem de vezir F yedi istekleri burada beyazlar adına çok daha rahat konumlara ulaşılırdı. Fil D üçten sonra vezir D yedi oynuyor bu yüzden Cem Kaan. Artık bu şah kanadındaki baskıları birazcık yok edelim, en azından vezirleri kırışalım diyor. Bir taraftan kaleye, bir taraftan da vezir kırışına baktığı için burada Ediz Gürel kale çarpı G altı ile mücadeleye devam ederken o kale tabii ki alınamıyor şu anda baktığımız zaman fil savunmasında ve vezir çarpı D dört ile Cem Kaan da gel vezirleri değişelim, en azından şahın birazcık nefes alsın demiş. C çarpı D dört hamlesinden sonra artık istek kale çarpı C altı şah çekmek ve burada Cem Kaan filini B yediye çekince de beyazlarda Ediz Gürel otuz sekizinci hamlede çok sakin bir e, hamleyle oyunu bitiriyor. Fil C iki. Fil C ikiden sonra Cem Kaan Gökerkan oyunu terk etmiş. Ediz Gürel adına güzel bir galibiyet oldu. Oyundaki at fedası siyah şahı zayıflattıktan sonra güzel bir hücum izledik. Tabii ki süreler kısıtlı olduğu zaman, süreler iyice azaldığı zaman burada hatalar yapılması çok doğal oluyor. Neden oyun terk edildi derseniz beyazların fil C ikisinin bir amacı olmalı. O amaç da şu: beyazlar kaleyi A üçten H üçe aktarmak, ardından da kale çarpı H altı ile birlikte mat etmek istiyor rakibini Bunu engelleyebilecek hamleler at E yedi en dirençli savunmaymış ama bu at E yedi hamlesi de tabii G altıyı istiyor ama şimdi kale E altı var. Ver şahı, ver buradaki atı ve bu atı alırsa zaten beyazlar piyon sayısına baktığımız zaman çok fazla üstünlükleri var. Hem de siyah şah hala zayıf bir konumda kalırdı. Bu yüzden Cem Kaan oyunu terk etti. Güzel bir oyun olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Her gün özet videolarına devam edeceğiz. Sizler de Chess yirmi dört Türkçe kanalına abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenirseniz de çok daha fazla kişiye bu videolar önerilir, ulaşılır. Şimdilik hoşça kalın.